İnsan dünya hayatında doğruyu mu seçecek, yanlışı mı seçecek, iyiye mi gidecek, doğruya mı gidecek, bunları tercih etme hakkına sahip ve bundan dolayı da sorumlu tutulmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de ve hedeynâhun necdeyn buyruluyor. Yani biz insana iki yol gösterdik. Bir başka ayette imma şakiran ve imma kefura. İster şükredenlerden olur, ister küfredenlerden, kafirlerden olur diye buyruluyor. Şu halde bu tercih hakkı var olduğu için insan sorumludur. Aksi halde insan sadece mecbur, bir robot gibi Allah'ın kendisine yazdığını uygulayan, hiçbir iradesi olmayan bir varlık olurdu ki insan böyle bir varlık değil. Aksine kendisini yaratanı dahi inkar edebilecek kadar özgür bir varlıktır. Allah Teala kendisini inkar edebilecek varlığı yaratmak suretiyle aslında kendi varlığını ispatlamış olmaktadır.